Elbette yorumunuz olacaktır ama ben <laughs> bir gazeteci çerçevesinde içerisinde kalarak uzmanlarına sormak istiyorum. Ne yazık ki RTÜK var. Şimdi kadın mücadelesinde önemli isimlerden biri, hayatında bu mücadeleye adamış isimlerden biri Türkiye Kadın Dernekleri Federasyon Başkanı Canan Güllü. Kendisine sormak istiyorum. Sayın Güllü, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim sevgili Şule.
Şimdi Canan Hanım, ne olur bize şunu anlatın. Federasyonun avukatları da incelemiştir bu kararı. Gencecik bir kadını böylesine detaylarla, bir kez daha çizmek istemiyorum altını, öldüren, katleden bir isme haksız tahrik indirimi uygulanıyor ve sonrasında bu haksız tahrik indiriminde bir gerekçeli karar çıkıyor ve o gerekçeli kararda diri diri yakılıp canavarca hisle veya eziyet çektirme amacı güdülmemiştir diyor. Yani siz nasıl değerlendirdiniz? Bu tüm katillere meşruiyet alanı sağlamaz mı? Yoksa biz mi çok abartıyoruz?
Aslında çok haklısınız. Söylenecek çok sözlerin olduğu bir ortamda ve bir vakayla karşı karşıyayız. Ama malum Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun da doğruları söyleme ya da ayrıntıları söyleme gibi yasaklarına takılan bir medya ortamının da aynı şekilde yaşadığı bir ortamdayız. Biz daha ilk andan itibaren, kararın açıklandığı andan itibaren haksız tahrik diye bir indirimi kabul etmediğimizi beyan etmiştik. Ne olursa olsun, ne yapılmışsa yapılmış olsun katil tarafından kadının sırf kadın olduğu için öldürüldüğü bir cinayetle karşı karşıyayız. Mesele bu kadar basittir. Ama bunu anlamaktan uzak bir yargı sistemiyle sadece Pınar'da değil, Emine Bulut'ta, Güleda Cankel'de, Ayşe Paşalı'dan bu yana gelen, katledilen bütün kadınlarda yaşamaktayız. Haksız tahrik nedir? Haksız tahriğin tanımıyla ilgili teknik konulara girmiyorum. Ben sadece diyorum ki kadın olduğu için öldürülen bir ülkede kadının adli tıp raporunda canlıyken yakıldığını söylediği, bu nedenle de haksız tahrik indiriminin alınması kararında aslında bir şaibenin de ortada olabildiği, bir çelişkinin de ortada olduğu bir durumdayız biz. Canlıyken yakmışsınız, boğmuşsunuz ve diğer eylemleri ben de kesip izleyicileri ve bu arada unuttuğumuz, aslında göz ardı ettiğimiz Pınar Gültekin'in ailesinin de üzüntüsünü azaltmak adına söylüyorum ki böyle bir olayda yapılan canice katliamın haksız tahrike gidecek herhangi bir süreci yoktu. Şayet Pınar Gültekin Metin Avcı'yı bu halde öldürseydi, yani yaptığı bütün o eylemleri, 5 eylemi yan yana koyarak sıralama yapsaydık ne olacaktı? Çünkü bunun aynısına benzer bir örneğin farklılığı bizim için Antalya'da yaşayan Nermin Hanım da vardı, Nevin Hanım da. Nevin Hanım kendisini tecavüz eden vakayı öldürdüğünde, kafasını kestiğinde ona tecavüz eden kişinin çocuğunu doğurmakla cezalandırılmış ve ağır cezada yargılanmış ve o cezayı almıştı. Şimdi kadın ve erkek açısından bakarak gittiğinizde ben bu gerekçeli kararı beklerim, bir dakika durun diyen hukukçulara da seslenmek istiyorum. Ben burada sessiz kalarak tecavüz önergesi vermiş bir Sayın Adalet Bakanı'na da seslenmek istiyorum. Bu ülkede son günlerde ve son aylarda özellikle İstanbul Sözleşmesi'nden çekildikten sonra yargıda kadını aşağılayan, kadını öldürdüğü için neredeyse ödüllendireceğimiz kararlar alınmakta. Biraz önce dediğiniz üzere 23 yıl ceza verildi bu vatandaşa. Bunun 14,5 yıl yatarı var diyorlar tabiri, öyle ben de tanımlama yapayım. Bu 14,5 yılın en azından 4 yıl sonrasında da açık cezaevi gelecek sevgili Şule gündeme ve o kişi aramızda olacak. Oysa ki 27 yaşında bir kadın insanlık dışı bir olayla katledilmiş olacak. Buradan şuna bakalım. Toplumsal cinsiyet eşitliği dediğimiz kadın ve erkeği eşit haklarla yasalar önünde eşitliği savunan bir zihniyetin kadını ailenin korunması ve kadına karşı şiddet diye bir yasa maddesiyle korumaya kalkmasını yanlış buluyorum. Ailenin mütemmim cüzü olarak gördüğü kadın üzerindeki bu baskıyla referans bir karar çıkmıştır artık önümüze. Yani şu saat itibariyle değil, o gün o kararın alındığı tarihten itibaren birileri bir yerde tamam aynısını değilse bile bir tanesini yapsam da yırtıyorum demiştir kendi beyninde. Yani bu ülkenin yaşayan kadınlarına yaşarken de ölüm korkusunu yüreklerine atıvermiştir bu karar. Kimdir bu arkadaşlar? Bu arkadaşlar yargıda toplumun genel çerçevedeki korkularından uzak, bir kadının ne hissettiğinden uzak, yaşadığı toplumun eril zihniyet baskısından uzak bir haber arkadaşlardır. Biz bütün bu süreç içinde hep anlatıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin de kaldırılmasından kaynaklanan sürece, mekanizmaların işlememesinden kaynaklanan sürece, kadın olduğu için öldürülen bir olayda tahrik indirimi, iyi hal indirimi yoktur. Daha geçtiğimiz yıllarda tecavüz anı için saygın duruş indirimi aldı bir insan bu ülkede. Tecavüzün hangi aşamasında saygın duruş vardır diye sormuştum ben Adalet Bakanlığı yetkililerine, cevap alamamıştım. Şimdi de aynı soruyu soruyoruz. Haksız tahrik nerededir? Biriyle ilişki yaşadığı erkeğe evli olduğunu öğrendiğin andan itibaren bu konuda ailene bildiririm bana yaptıklarını demek nerenin haksız tahriki oluyor? Haksız tahrikle ilgili bunu planlayarak bir bağ evine götüren failin bu eylemleri için tasarlayıp planlayarak öldürme eylemi yoktur diyebilen, bu kelimeleri, bu cümleleri yazabilen yargıya seslenmek istiyorum. Sizin kızınız bu halleri yaşasaydı ne düşünürdünüz?
Sizin evladınız, kardeşiniz ya da sokaktaki komşunuz bu hallerde bu korkuları yaşarken ne hissediyorsunuz? Biz hukukun duruşmalarını ekranlara taşıyanlardan değiliz aslında. Hukuk kendi mecranda adaletli kararlar verdiği süre içinde teknik konularını götürsün.
Evet.
Ona bir diyeceğimiz yok. Ama kadına karşı şiddet konusunda gerçekten tanımlı bir yasal maddesi olmayan ülkede eğer kadınlar öldürüldükten sonra onlarca eylemle yok edilirken o içteki kin ve nefreti görmezden geliyorsa hukukun insanları, hukukun temsilcileri, uygulayıcıları, işte buna itiraz ederiz, buna ses yükseltiriz.
Evet.
Biz kadın dayanışması vardır diyoruz ama 2008 yılından bu yana 4000 kadın katledilmiş bu ülkede. 4000 kadının katledildiği bu ülkede hala referans Yargıtay'da evlilik teklifini kabul etseydi Hatice arkadaşımız ölmezdi diyen bir karar varsa buna itiraz ederiz. Buna her alanda ses çıkarırız ve çıkarmak zorundayız da. Bu ülkede yaşamak istiyoruz. Bu ülkede arkamıza bakmadan yürümek, telefonlarımızı açıkmış gibi rol yapmak, bir senaryo içinde yaşamak istemiyoruz. Bu ülkenin kadınları olarak, gençleri geleceğin çocukları olarak daha uygun bir yaşam içinde hayatımızı idame ettirmek istiyoruz. Kadın örgütleri olarak da, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu olarak da istinaftan çıkacak yeniden yargılanma sürecini beklediğimizi söyleyelim ve buna da yine yargıya karışıyorlar diye hukukçulardan tepki almayalım.
Peki.
Çünkü gerçekten yeniden yargılanmanın kısa sürede yapılması gerekir sevgili Şule. 13 duruşma yapıldı ve 13 duruşmanın 12'sinde Pınar Gültekin'in hayatı didik didik edildi. Dün savunma avukatının yayınladığı bildiride ses veremeyecek, cevap veremeyecek bir kadının hayatı gözler önüne serildi. Tüm bunları görmezden gelemeyiz.
Peki.
Tüm bunlar için bu ülkede yaşam hakkını anayasal zeminde sağlayan anayasa hükümlerinin hayata geçmesini istiyoruz ve Aile Bakanı'na, Adalet Bakanı'na yeniden bu cezalandırma sistemi üzerine tartışmaların yoğunlaşmasını, konsensusun oluşmasını ve sivil toplumun sahadan verilerine kulak kabartmalarını istiyoruz.
Peki. Sayın Canan Güllü, çok teşekkür ederim. Sorulacak her şeyi sordunuz, söylenecek her şeyi söylediniz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Evet, Canan Güllü referans bir karar.